Herkese selamlar. Arkadaşlar, Zürih 1953 Adaylar Turnuvası maçlarının analizlerine devam ediyoruz. 4. tur maçlarındaydık ve bu maçta turnuvanın favorilerinden Samuel Reshevsky ile Laszlo Szabo'nun maçını izleyeceğiz. Reshevsky beyazlarda ve D4'le oyuna başlıyor. At F6, C4, G6, at C3 ve D5 hamleleriyle Grünfeld savunmasının oynanacağını görüyoruz. Burada fil F4 hamlesi geliyor Reshevsky'den. O zamanlarda daha fazla tercih edilen bir hamle fil F4. Günümüzde C alır D5 artık ana hamle ve yoğun teorik kapışmalar adeta yaşanıyor. Siyahların da çok şanslı olan varyantlar var. Beyazlar eğer beraberlik yapmak isterlerse onlar için kolayca beraber yapılabilecek varyantlar var. Tabii bunları ezberlemek lazım. Fil G7, E3, Rok, Vezir B3 ve C5. Bu hamleyle bir piyon feda ediyor aslında siyahlar. Çünkü C alır D5'ten sonra D5 piyonu şu anda geri alması mümkün değil. C alır D4, E alır D4 ve asıl bu piyon fedasını anlamlı kılmak için ikinci piyonu feda ediyor Szabo. Bu fikir Trifunovic isimli bir oyuncuya ait arkadaşlar. Ve onun tezi şu: şah kanadındaki fil ve at oyuna henüz giremedikleri için biz ikinci piyonumuzu feda ederek taş gelişimini hızlandırabiliriz ve rakip şahı ortada yakalamaya çalışabiliriz. D alır E6'dan sonraysa bizim klasik fikrimiz burada fil E6 olacakmış gibi gözüküyor. Hatta bu maçtan önce bir tane de fil E6 oynanmış oyun var. Fakat o maçta beyazlar beraberliği bir şekilde sağlamışlar. Burada ise Szabo at C6 oynuyor ve satranç tahtasında ilk defa karşılaştığımız bir pozisyon ortaya çıkıyor. E alır F7, şah çekildi. Şimdi fil C4 tehdidi olacağı için kale F7 alması mümkün değil. Şah H8'e kaçıyor ve at F3. Burada D4 piyonunu korumak için işte onu D5'e sürmek gibi ya da kale D1 gibi hamleler yerine şah kanadındaki taşları bir an önce geliştirip şahını koruma altına almaya çalışıyor. At alır D4, at alır D4'ten sonra vezir D4. Şimdi piyonları sayacak olursak bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4. Bir de burada bir tane daha beyazlar var. 6 piyon var. Yani 2 piyon önde.
Ayrıca siyahların hala kalesi ve fili oyuna girmiş durumda değil. Eğer onlar da oyunda olsaydı durum gerçekten kötü olacaktı ve Szabo'nun fikri doğru olacaktı. İşte bunu yanlış çıkartan hamlelerden en önemlisi buradaki tercih edilen hamle. Burada fil E2, fil C4 gibi hamleler tabii ki şu an oynayamıyoruz filimiz boşta olduğu için ama filin nereye oynadığı da çok önemli. E3'e gelerek direkt vezire basıp tempo yapıyoruz. Vezir kaçınca şimdi bir fikir daha çıkıyor ortaya siyahlardan. Hem at G4 oynayıp E3'e basmak istiyor. Hem de fil E6 oynayıp vezire basmak istiyor. İkisi de tehlikeli. Biri taş geliştiriyor tempoyla, ötekisi de şaha aslında direkt bir hücumu içeriyor. Bunu engellemek için Reshevsky ustalığını konuşturuyor. Önce fil E2 oynuyor. Onun için şah güvenliği daha önemli. Yani at G4 hamlesini önce kesiyor. Şimdi fil E6 oynandığında fil C4 de buna karşılık veriyor. Bu şekilde yine at G4 oynamam mümkün değil. Çünkü fil E6 alma durumları ortaya çıkacak. Taş kaybı olacak. Şimdi bir şeyler yapmalı Szabo. Ve bu pozisyona kadar kendi ev hazırlığında gelmiş. Yani bu pozisyona ulaşmış Szabo. Ve ilk defa şu anda ev hazırlığının dışında bir hamle yapacak. Ve burada fil D7 hamlesini tercih ediyor. Ve bu hamle bir soru işareti. Oyunu kaybettiren hamlelerin başında geliyor. Şimdi ne yapmalıydı? Fil C4 alıp vezir C4 alındığında en azından kale AC8 gelebiliyor. Ve C3 karesinde dolaylı olarak bir baskı yaratabilir. Bakın fil, vezir, kale hepsi beraber C3'e koordine bir hücum geliştirebilir. Bunun engellenmesi için vezir D4 eğer tercih edilirse burada vezir H5 hamlesi çok ilginç. Çünkü beyazlar rok attığı zaman at G4 gelecek ve ver matı diyecek, ver veziri diyecek. Yani vezirle yine bir hamle yapmak zorunda şu anda beyazlar ki sonra gidip rok atabilsin. Ve bu arada büyük rokunu da kesmiş oldu vezir H5. Ayrıca vezir B3 hamlesi de burada tercih edilmemesi gereken hamlelerden biri olurdu. At G4 şimdi geldiğinde E3'e basmaya başladık. Yine rok atamaz çünkü at E3 alacak. F E3, vezir E3 şah çekecek. Sonra da gidip C3'e patlatabilir. Çünkü oradan da bir tane daha piyon oluyor. F7'deki piyon zaten gidici. Bir anda siyahlar en kötü eşitliği sağlamış olacaklar. At D1 ile tutulduğundaysa basit düşünürse siyahlar kale C7 F7'deki piyonu kolayca alabilir. B2'yi zaten biraz sonra alacak. Çünkü bu at D1'de kalamaz ömrü boyunca. Yani hiç bir şey olmazsa gider E3'e patlatır. At oraya geldiğinde yine o piyon kötü bir şekilde gider. Yine siyahlar oyunu bir şekilde eşitlemiş olurlardı.
Fakat fil D7 oynanınca şimdi H3 hamlesi özellikle at G4 fikrini kestiği için Reshevsky'yi bir adım öne taşıyor süratli bir şekilde. B5 şimdi file saldırı geldi. File 2. Tekrar file 6 vezire saldırıyor ve bir piyon daha bırakarak yapıyor. Çünkü pozisyon sıkıntılı ve çok aktif oynaması lazım. Çünkü taş geride, yani piyon geride. Vezir B5 bir tane daha alıyor. Fazla mal göz çıkarmaz diyor. Şimdi C3'e çok büyük baskı. At F D5 hamlesiyle hemen önce bir değişim. Szabo burada artık iyice çıldırıyor. Bir de A6 oynuyor. Yani tempoları aslında çok güzel sayan bir oyuncu. Vezir C5'e kale A C8. Bakın D5'teki ata hala dokunmadı. Çok güzel. Bu iki ara hamle A6 ve kale C8'den öğrenecek çok şey var. Şimdi D5'i alıyor. G2'ye bastı gördüğünüz gibi. B2 şu an tehdit altında. Kale C2 gelebilir. Büyük rok atmasını engelledi. Ve burada Reshevsky korkmuyor. Rokunu atıyor. Ve şimdi F7 de alındı. B2'yi mi almak acaba önce daha iyiydi? Onu bilemiyorum. Çünkü vezir kanadında eğer piyonu alıp vezirleri değişmiş olsaydı sanki şah kanadını 3'e 2 kale oyuncusunda tutabilirdi gibi geliyor bana. Vezir kanadını bir şekilde boşalttıktan sonra. Burada mutlaka olması gereken oydu. Fakat kale AD1 ve kale FD1 hamleleri şimdi sıkıntı yaratacak hamlelerde kale FD1'i tercih ediyor Reshevsky ve şimdi D hattında aşağıya inerek siyahların aktifliğini bir şekilde engelleyen bir hamle yapmış oluyor. Çünkü fil buradan çekildiği zaman beyazların da bazı taktikler yapma şansı ortaya çıkacak. Bir de fil D4 hamlesi var. Bu da sinsi bir hamle. Şu anda direkt kaleye odaklanırsak hata yaparız. Fil D4'te yapılabilecek hamlelerden biri. Fil B7'ye uzaklaşıyor ve şimdi A6'yı alıyor burada Reshevsky ve bir tane piyonu aldı. Şöyle hemen bakalım. Kale A8'de sanki fil açmazda kalıyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama kale A8 oynanırsa vezir B3 var.
Ver kaleyi ver fili yapıyor. Siz A6'yı aldığınızda F7 gidecek. Bazen iyi gözüken hamleler böyle kötü çıkabilir. Evet, bu pozisyonda vezir E4, G2'ye saldırı, mecburen B7'yi aslında değişmek force olmuş oldu. Kale B7, Grünfeld fikirleriyle şimdi vezir kanadına bir baskı başladı ama artık çok geç, çok taş kaybedildi. Kale AC1, kaleyi almak istiyorum. Değişirse yine beyazlar arka sırada sıkıntı çıkartacak. Kale E8'e gitmek zorunda kaldı. Kale D2 ile B2 piyonu korundu. Fil E5. Bir mucize olursa bu fil buradan <laughs> hareket ederse vezir E1 hamlesi daha sonra etkili olabilir. Tabii bu fili önce buradan çekmesi lazım. Ama mucizeler falan olması gerekiyor arkadaşlar bunun için. Kale C D1. Sağlam oynuyor Reshevsky. Şah G8. B3. Piyonu artık alamayacak. Fil C7. Şimdi H2'yi mi artık isteyecek bakalım. Vezir A6. Kale üzerinde baskı kurdu. Böylece veziri hareket ettirmeni de engelliyor. Kale B4. Şimdi vezir D3. Vezirleri değişirsek bu iş burada biter diyor. Vezir E5 hamlesine de vezir D5'e karşılık veriyor. Vezirlerin değişilmesi artık kaçınılmaz. Zaten 3 piyon önde ve Reshevsky yine güzel bir şekilde maçı kazanmış oluyor. Szabo burada terk ediyor arkadaşlar. Özellikle bu maçtan öğrenilecek, Szabo'nun tarafından da öğrenilecek çok şey var. Özellikle ara hamle olayını A6, kale C8 gibi atı hemen almaması önemli. Reshevsky'den öğrenmemiz gerekenler de gerçekten kazanç bir pozisyonu geçtikten sonra, özellikle bu kombinezon burada yaşandıktan sonra, evet, burada baskı hafif varken vezir kanadı nasıl hemen bundan kurtuldu ve nasıl net kazanç bir pozisyona geçti. Ne yaptı? İşte vezir D3, vezire değişmeye isteği, veziri kaçması, vezire bir daha değişmeye çalışması ve rakibini terk ettirmesi. Çünkü oyun sonuna 2-3 piyon önde girdiğiniz zaman zaten kazanamamanız için rakibinizin ya bir piyonu geçer piyon olmalı ve çıkmaya çok yakın olmalı ya da şah pozisyonu çok kötü kalmış olmalı. Yani çok ekstrem bir şey olması lazım. 2-3 piyon öndeyseniz taşları değiştiğiniz zaman genel olarak konuşuyorum, kazanmanız gerekiyor mantıken. Evet, bunları da bu videodan öğrenmiş olduk. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Yine klasik sözümüzle bitirelim. Kendinize iyi bakın. Satrançla kalın. Görüşmek üzere.